Mandibula kemiği alt çene kemiği arkadaşlar. Bu mandibula kemiği ön tarafta synchondrosis intermandibularis diye bir birleşme yapar arkadaşlar. Bu eküdelerde iki üç yaşından sonra tamamen kemikleşmeye başlar. Ama ruminantlarda ömür boyu burası synchondrosis intermandibularis yani kıkırdaksal birleşme kemikleşme yapmaz arkadaşlar. İki mandibulanın arasındaki şu boşluğa, aralığa da verdiğimiz isim spatium mandibuladır. Mandibulanın üst tarafta e, kafatasıyla birleştiği, eklem yaptığı bölgeye de iki kemik arasında artikülasyon temporomandibularis eklemi diyoruz. Mandibula ile kafatasındaki temporal kemik arasında. Şimdi gelelim mandibulanın kendisini anlatmaya. Şöyle mandibulaya baktığımız zaman iki bölüm görüyoruz. Bir masa üzerine koymuşuz. Şu masa üzerinde oturan corpus mandibulası, bir de buna dik olarak o dik olarak birleşen ikinci kısmı ramus mandibula. Şimdi corpus mandibula'da neler var? Öncelikle onu görelim. Bir ön tarafta yine kesici dişler ve şurada da köpek dişi var. Kesici dişlerin oturduğu kısma pars incisiva diyoruz. Bunun şurada dile bakan yüzü facies lingualis, şu alt tarafta şurada da e, dudağa bakan kısmı facies labialis olarak karşımıza çıkıyor. Üst çenede olduğu gibi maxillada burada da arkadaşlar insisivle molar dişler arasında yine şurada gördüğünüz bir dişsiz bölge var. Aynı ismi alıyor. Margo interalveolaris diyoruz arkadaşlar. Şu gördükleriniz köpek dişi. Köpek dişleri genellikle dişilerde bulunmuyor bu e, eküdelerde, erkeklerde bulunuyor arkadaşlar. Burada göreceğimiz korpusta bir de şu dış tarafta gördüğümüz bir deliğimiz var. Buna foramen mentale diyoruz. Mentum bu alt çenenin alt kısmı, insanlarda gıdık anlamında mentum gıdıktır. Gıdık anlamında kullanıyor ve bu deliğe de foramen mentale. Bu delik şurada gerçi bir iki tane var da e, karnivorlarda birden fazla olduğu için buraya foramina mentalia ismini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi corpus mandibula'da başka nelerimiz var? Şurada molar dişlerin oturduğu bölüm. Ön tarafa pars incisiva demiştik. Molar dişlerin bulunduğu kısma da pars molaris ismini veriyoruz arkadaşlar. Burada da yine dişlerin oturduğu işte Margo alveolaris'lerimiz var. Margo ventralis alt kısmı var. Şurası margo ventralis. Bu alt kısmında arkadaşlar ramusla birleştiği yerde bakın bir çentik meydana geliyor. Buraya incisura vasorum facialum ismini veriyoruz. Buradan genel, bu hayvanlarda genellikle arteria facialis dediğimiz atar damar geçtiği için buradan hayvandan rahatlıkla insanda bile bu bölgeden nabız olayını alabiliyoruz arteria facialis'ten arkadaşlar. Burada yüz olarak dış taraftaki yüz yanağa baktığı için facies buccalis diyoruz. Doğal olarak şu iç taraftaki yüz dil bulunduğu için bu spatium mandibulada dile de baktığı için buraya da ne diyeceğiz? Facies lingualis. Lingua dil demekti. Şimdi ikinci kısmı neydi? Bunun arkadaşlar ramus mandibula. Şu korpus ramus. Ramus mandibula dik olarak geliyor arkadaşlar. Zaten birleştiği ikisinin yerinde şurada bir açımız oluyor. Buna angulus mandibula diyoruz. Bu birleşme yerinde arkadaşlar şurada karnivorlarda gördüğünüz gibi bir çıkıntı oluyor. Birleşme, açının birleşme yerinde olduğu için buna ne diyoruz? Processus angularis diyoruz. Bu sadece karnivorlara has bir durum arkadaşlar. Sonra yine bakın etçil hayvanlarda dış yüz daha gelişmiş kaslarla, çiğneme kasları bulunduğu için buraya fossa masseterica. Bakın şurada da şu yüz fossa masseterica. İç tarafta bulunan yüze burada daha az gelişmiştir o kaslar. Burada bakın o kas daha şuraya yerleşmiş. Oraya da fossa pterygoidea diyoruz arkadaşlar. Burada da şu gördüğünüz foramen mandibula var. Bu foramen mandibuladan girdiğimiz zaman çıktığımız delik demin ön tarafta söylediğimiz foramen mentale arkadaşlar. Buradan da dikkat ederseniz şu dişleri, yani molar dişleri besleyen damarlar girer arkadaşlar. Zaten kanalına da canalis mandibula ismini veriyoruz. Şimdi ramus mandibula'nın şu üst tarafında articulatio temporomandibularis dediğimiz üst çene ile eklem yapan kısmında iki çıkıntı görüyoruz. Biri ön tarafta şöyle daha uzun olan, buna kas yapıştığı için processus muscularis, aynı zamanda da boynuz şeklinde bir çıkıntı olduğu için processus coronoideus ismini veriyoruz. Aralarında bir çentik var, incisura mandibula. Sonra ekleme katılan şurada çıkıntımız var. Buna da ekleme katıldığı için processus articularis diyoruz. Lokma şeklinde olduğu için de processus condylaris ismini veriyoruz arkadaşlar.
Hayvan türlerine göre gelirsek şöyle bir masa üzerine koyduğumuz zaman yaklaşık olarak eküdeleri masanın üzerinde düz bir şekilde durur şekilde görürüz. Ama şurada gördüğünüz gibi ruminantlarda bir dış bükeylik görüyoruz. Buradan zaten kesinlikle anlarız. Aynı zamanda şu synchondrosis intermandibularis, bunlar da eküdelerde tam kemikleşme yapar ama ruminantlarda yapmaz. Ayrıca şu gördüğümüz processus muscularis ya da processus coronoideus boynuz şeklindeki uzantı ruminantlarda daha uzun arkaya kıvrılır. Eküdelerde düz bir şekilde karşımıza çıkar. Şu processus condylaris dış bükeydir eklem yüzü, bakın ruminantlarda daha iç bükey olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar burada. Zaten şurada karnivorla şu karnivor, şu da ruminant. Bunları karıştırmanız imkansız. Niye? Görüyorsunuz küçük ruminant, büyük ruminantın minyatürü. Karnivorda da şurada gördüğünüz gibi fossa masseterica çok derindir arkadaşlar. Ve processus coronoideus muscularis daha kalındır. Bakın burada daha ince ve arkaya kıvrılmış olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda processus condylaris iç bükey, yine equidae'ye benzer şekilde karnivorda processus condylaris dış bükey ve en büyük ayırt edici nokta zaten ilk başta söylediğimiz tam angulus mandibula'da bulunan processus angularis. Zaten arkadaşlar şeyden de ayırt etmeniz çok kolaydır. Bunlar da diastema dediğimiz margo interalveolaris gayet belirgin. Karnivorlarda bütün dişler birbirine yakın olarak bulunduğu için böyle büyük bir şekilde margo interalveolaris bulunmuyor. Küçük olarak yer alıyor arkadaşlar. Bunlar da farkları. Evet.